Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Mondros Ateşkes Antlaşması. Şimdi sizlerle Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesinin nedenlerini birlikte inceleyelim. İlk nedenimiz Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiydi. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle Osmanlı Devleti ile Almanya arasında bulunan kara bağlantısı kesilmiş oldu. Bu şekilde Osmanlı Devleti Almanya'dan yardım alamaz oldu. Ülkeyi savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticilerinin büyük bir çoğunluğunun ülke dışına kaçması, Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerin hemen hemen hepsinden yenik ayrılması ve Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesi sonrasında yayınlanan Wilson ilkeleri Osmanlı Devleti'nin e, İtilaf Devletleri'nden ateşkes antlaşması e, istemesine neden olmuştur. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi, Almanya'dan yardım gelmemesi, İngilizlerin Suriye üzerinden ilerlemeye başlaması Osmanlı'yı giderek zor durumda bırakmıştı. İttihat ve Terakki yönetiminin de e, ülkeden kaçmasıyla Sadrazamlığa Ahmet İzzet Paşa getirilmiş ve Ahmet İzzet Paşa hükümeti ise ilk iş olarak İtilaf Devletlerinden ateşkes antlaşması istemişti. Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda İngilizlere ait Agamemnon zırhlısında yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on sekizde başlayan ateşkes görüşmeleri otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde yirmi beş maddeden oluşan Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona ermiştir. Anlaşmayı İtilaf Devletleri adına Amiral Karpor, Osmanlı Devletleri adına ise Rauf Orbay imzalamıştır. Şimdi sizlerle birlikte yirmi beş maddeden oluşan bu anlaşmayı inceleyeceğiz. Ee, anlaşmanın bütün maddelerini değil, sadece önemli maddelerini inceleyeceğiz. Boğazlar İtilaf Devletleri'ne açılacak, Karadeniz'e geçiş serbest olacak, istihkamlar yani kaleler İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecekti. İtilaf Devletleri bu anlaşma ile Osmanlı hükümetini baskı altında tutarak Anadolu ve İstanbul arasındaki bağlantıyı koparmak istemiştir. İkinci madde, Osmanlı orduları terhis edilecek, e, sınırların korunması ve iç güvenlik haricinde Osmanlı'ya ait e, silahlar, cephaneler ve askeri taşıtlar İtilaf Devletleri'ne bırakılacaktı. İtilaf Devletleri bu anlaşma maddesiyle e, işgal edecekleri Osmanlı topraklarında herhangi bir direnişle karşılaşmamayı hedeflemişlerdir. Yani Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak istemişlerdir. Üçüncü madde, bütün liman ve tersaneler, Toros tünelleri, demir yolları, telgraf istasyonları İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacaktı. İtilaf Devletleri bu maddeyle halkın işgaller konusunda haber, e, haberlerin olmaması ve örgütlenmemesini istemişlerdir. Ayrıca e, İtilaf Devletleri işgaller sırasında hızlı hareket etmek istemişlerdir bu maddeyle. Şimdi sizlerle e, anlaşmanın en önemli iki, iki maddesini inceleyeceğiz. yedinci maddesi ve yirmi dördüncü maddesi.
Anlaşmanın yedinci maddesine göre İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebileceklerdi. Bu, e, bu madde anlaşmanın en ağır maddesidir. İtilaf devletleri bu maddeyi bahane edip Anadolu'yu işgal etmeye başlamıştır. Kısacası e, bu madde Anadolu'yu işgal etmeye açık hale getirmiştir. yirmi dördüncü madde ise vilayeti sittede, yani doğudaki altı vilayette herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu yerleri işgal edebileceklerdi. İtilaf devletleri e, bu maddeyle Doğu Anadolu toprakları üzerinde planların olduğunu göstermiştir. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını hedeflemişlerdir. Şimdi sizlerle Mondros Ateşkes Antlaşması'na gösterilen tepkilere bakacağız. İlk olarak İstanbul hükümetinin tepkisine bakalım. İstanbul hükümeti işgallere karşı sessiz, teslimiyetçi ve uzlaşmacı bir politika e, takip etmiştir. İşgaller karşısında direnmenin imkansız olduğunu, İtilaf devletlerinin isteklerine boyun eğme gerektiğini savunmuştur. Tamamen yok olmaktansa küçük bir toprak parçası üzerinde büyük devletlerin himayesinde de olsa devletin varlığını devam ettirmesini önemli görmüşlerdir. İşgallere karşı Mustafa Kemal'in tutumu ise anlaşmanın ateşkesten çok ülkeyi işgallere açık hale getirdiğini herkese açıkça söylemiştir. Vatanın kurtulması için devlet yöneticileriyle İstanbul'da toplantılar düzenleyerek işgallere karşı alınacak tedbirleri söylemiştir. İstanbul'da çözüm bulamayınca halkı bilinçlendirmek, milli birlik ve beraberliği sağlayarak kurtuluşu sağlamak için Anadolu'ya giderek çeşitli çalışmalar yapmıştır. Türk halkının tutumu ise Mondros'tan sonra işgallere karşı Türk halkı ilk olarak bölgesel direniş cemiyetleri, cemiyetlerini kurmuştur. Müdafaa hukuk cemiyetleri olarak adlandırılan bu örgütler çeşitli mitingler ve protestolar düzenleyerek halkın örgütlenmesini sağlamıştır. İşgaller sıra, e, işgallerin artması üzerine bölgeyi silahlı müca- mücadele gücü olan vatansever ve bağımsızlığına, bağımsızlığına düşkünlüğünün sembolü olan Kuvayi Milliye oluşturulmuştur. Paris Barış Konferansı. Paris Barış Konferansı'nın amacı Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlerle e, Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlerle yenen devletler arasındaki anlaşma maddelerini imzalamaktı. Görünen amacı buydu. Asıl amacı ise Rusya'nın çekilmesiyle gizli anlaşmalarda değişiklik yapılarak e, Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında yeniden paylaşmaktı.
Gizli anlaşmalarla Batı Anadolu toprakları daha önce İtalya'ya bırakılmıştı. Savaşın son, sonlarına doğru Yunanistan'ın İtilaf devletlerinin yanında savaşa girme, e, girmesiyle Paris'te yapılan görüşmelere Yunanistan da davet edildi. Yunanistan, Wilson ilkelerine dayanarak İzmir ve çevresinde Rum nüfusunun fazla olduğunu iddia ediyor ve bundan dolayı bu toprakları kendilerine verilmesini istiyordu. İtalya bu isteğe karşı çıktı. Ancak bölgede güçlü bir İtalya istemeyen İngiltere, Yunanların Rum nüfusunun fazla olduğu tezine destek verdi. İngilizler, Fransızlar ve Amerika'nın da desteğini alan Yunanlar İzmir'e asker çıkarmalarına izin verildi. Bu karar İtalya ile müttefiklerin arasının açılmasına neden oldu ve böylelikle e, İtilaf devletleri arasında ilk ayrım, e, ilk ayrılıklar, fikir ayrılıkları ortaya çıkmış oldu. Konferansta Mondros'un yedinci maddesine dayanarak İzmir ve çevresi tüm Ege'nin işgal edilmesi için Yunanistan'ın görevlendirilmesine karar verildi. Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri İttifak Devletleri ile anlaşmalar imzaladı. Bu anlaşmalar ile savaş son buldu. Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan'la Trianon, Bulgaristan'dan Neuilly, OsmanlıDevleti ile Sevr anlaşmaları imzalamıştır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken husus şudur. Diğer devletler ile, Osmanlı haricindeki devletler ile Paris Barış Konferansı'ndan sonra anlaşmalar imzalanmıştır. Fakat Osmanlı Devleti'ni İtilaf devletlerinin kendi aralarındaki fikir ayrılıklarından dolayı Paris Barış Konferansı sonunda anlaşma imzalanamamıştır. Sevr Anlaşması daha sonra e, imzalanmıştır OsmanlıDevleti ile. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir'in işgali. Paris Barış Konferansı'ndan sonra Yunanlar İzmir'i işgal için hazırlıklara başladılar. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İngiliz, Fransız, A B D destekli Yunan savaş gemileri İzmir limanlarına çıkarma yaptılar. Amiral Karpor, Mondros'un yedinci maddesi gereği İzmir'deki Rumları koruma bahanesiyle İzmir'in işgal edileceğini ve İstanbul hükümetinin bundan haber, e, bundan haberinin olduğunu bildirdi. Osmanlı hükümeti de işgallere karşı e, konulmaması konusunda İzmir valisini uyarmıştı. İstanbul e, hükümetinin işgallere ses çıkarmaması üzerine İzmir Reddi İlhak Cemiyeti aracılığıyla işgaller protesto edildi. İşgalin kabullen, e, kabullenemeyen gazeteci Hasan Tahsin Yunanlara ilk kurşunu sıktı. E, ancak çıkan e, çatışmada orada şehit oldu. Tüm bunlar e, fayda sağlamayınca halk kendi imkanlarıyla Kuvayi Milliye denilen diren, e, silahlı direniş birliklerini kurdu.
Amiral Bristol raporu. Yunanlar dünya kamuoyunu yanıltarak İzmir'in işgalini haklı göstermeye çalışıyordu. Bunun üzerine İtilaf Devletleri A B D'li Amiral Bristol önderliğinde bir heyet oluşturup heyeti İzmir'e gönderdi. İzmir'e gelen heyet katliamlardan Yunanların sorumlu olduğunu, bölgede Türk sayısının fazla olduğunu belirten bir rapor hazırladı. Bu rapor Amiral Bristol raporu denildi. Amiral Bristol raporu Kurtuluş Savaşımızın haklılığını kanıtlayan ilk uluslararası belgedir. Resimde gördüğünüz kişi e, Hasan Tahsin'dir. İzmir'in işgali sırasında Yunanlılara karşı ilk kurşunu sıkan kişidir. Kendisi e, aynı zamanda bir gazetecidir. Kuvayi Milliye. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da yapılan işgallere karşı Türk halkı teşkilatlanarak, teşkilatlanarak milli direniş ruhunu ortaya çıkardı. İşgallere karşı vatanı koruma ve bağım, bağımsız yaşama isteği sonucunda oluşan bu direniş ruhuna Kuvayi Milliye yani Milli Kuvvetler denilmiştir. İşgallere karşı ilk silahlı direniş Hatay dört yolda başlamıştır. Kuvayi Milliye tek merkezden yönetilmiyordu. Yani düzenli birlikler değillerdi. Kuvayi Milliye sadece kendi bölgelerini koruyan bölgesel birliklerdi. Düşmanın ilerlemesini durdur, dur, e, durduramasalar bile yavaşlatmayı başarmışlardı. Düzenli ordu kuruluncaya kadar bölgelerin güvenliğini sağlamışlardı. Cemiyetler. Savaştan sonra ülke ekonomisi zayıfla, zayıflamış ve, e, ve devlet işleri yürüyemez, yürüyemez hale gelmişti. İtilaf devletleri Mondros'un yedinci maddesini bahane ederek ülkeyi işgal, işgal ediyordu. Bu ortamda işgallerin bitmesini e, isteyen büyük devlet büyük devletlerin manda ve himayesi altında yaşamak isteyen ve kendi e, kendilerine toprak almak isteyen kişi ve gruplar birleşerek cemiyetler kurmuşlardı. Biz bu cemiyetleri kendi aralarında üçe ayıracağız. İlk önce ikiye, daha sonra e, zararlı cemiyetlerde kendi aralarında ikiye ayrılmasıyla üç tür cemiyet olacak. Yararlı cemiyetler ve zararlı cemiyetler. E, zararlı cemiyetler ise milli varlığa düşman ve azınlıkların kurduğu cemiyetler şeklinde olacak. Zararlı cemiyetlere baktığımızda Rumların kurduğu Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum, Ermenilerin kurduğu Hınçak ve Taşnak, Yahudilerin kurduğu Makabi, Alyans ve İsrailiyat cemiyetleridir. Milli varlığa düşman cemiyetler ise Kürt Teali, İslam Teali, İngiliz Muhipleri, Wilson İlkeleri, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti'dir.
Yararlı cemiyetler ise Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Anadolu Kadınları Müdafaa Vatan Cemiyeti, Trabzon Muhafazai Hukuk, Hukuku Milliye Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti, Reddi İlhak Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti ve Kongre Cemiyeti'dir. Burada dikkat etmemiz gereken iki tane önemli cemiyet vardır. Birincisi Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Adının yabancı olmasından dolayı zararlı cemiyetlerden olan azınlıkların kurduğu cemiyetlerle karıştırılmamalıdır. İkincisi Kürt Teali Cemiyeti. Kürt Teali Cemiyeti ise azınlıkların kurduğu bir cemiyet değildir. Bu cemiyetler karıştırılmamalıdır. Şimdi sizlerle yararlı cemiyetlerin biraz özelliklerinden bahsedelim. Mondros, Mondros'a ve işgallere tepki olarak kurulmuşlardır. Milli Kongre hariç hepsi bölgesel cemiyetlerdir. İşgallere karşı genellikle silahlı mücadele yöntemini seçmişlerdir. Milli Kongre Cemiyeti diğerlerinden farklı olarak ulusal bir cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti silahlı mücadele yerine basın ve yayın yoluyla ülkenin kurtuluşunun gerçekleştirilmesi gerektiğini savunmuştur. Sivas Kongresi'nde bütün yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk, Cem- Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Zararlı cemiyetlerin özelliklerine geldiğimizde ise Osmanlı'yı parçalamayı amaçlamışlardır. Anadolu'nun işgaline zemin hazırlamışlardır. Kurtuluş Savaşı'nı engellemeye, çalış, e, engellemeye çalışmışlardır. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler itilaf devletlerinden ve azınlık din adamlarından da destek görmüştür. Bağımsız devlet kurmayı amaçlamışlardır. Milli varlığa düşman olanların kurduğu cemiyetler ise genellikle Amerikan mandası ve İngiliz e, himayesi altında yaşamayı istemişlerdir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mondros Ateşkes Antlaşması ve cemiyetleri işledik.